Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Hocam, şöyle bir cümle var benim zihnimde kalan. Canlılar dünyasında, bizim canlılar dünyası diye bildiğimiz zaten bitkiler var, hayvanlar var, biz varız. Kendisinin farkında olan tek varlıktır insan. Bundan kastedilen nedir? Kendisinin farkında olmak deyince ne anlayalım?
Şimdi e, biz kendimizle ilgili, kendimize dair bilgileri nasıl ediniyoruz? Oraya bakmak lazım. Anı yaşamak.
Oradan başlayalım o zaman. Yani kendimizle ilgili, özellikle iç dünyamızla ilgili bilgilerimizi nasıl elde ediyoruz?
Hmm. Dış dünyadan elde ediyoruz.
İç dünyamızla ilgili bilgiyi açman lazım biraz.
Evet. Aç, <laughs> açalım. Ee, bu psikolojide meşhur işte ego. Bugün gündelik dilde ego biraz şey kullanılıyor. Kibir yerine kullanılıyor herhalde. Hı hı.
Olumsuz yani biraz.
İşte egolu falan diyorlar.
Ha. Kibirli anlamında kullanıyor.
Kibirli ya da narsist falan.
Havalı, kendini beğenmiş, evet.
Ha, bu, bu anlamda kullanılıyor. Ama biz egomuz, yani ego psikolojik literatürde iyi bir şeydir. İnsanın egosu. Mesela ego dediğimiz zaman her şeyi yapan odur. Her şey. Bilinçli farkındalık da dahil. Ya da bilincin kapatılması da dahil. Her şey egodan sorumlu. Daha sonra ego her şeyden sorumlu. Bizim operasyonel kısmımız diyoruz egoya. Ama vakti zamanında bir karışıklık olmuş. Yani şöyle bir karışıklık. Freud egodan bahsederken Almanca ich kelimesini kullanıyor. İşte ben, ego.
Ben, ha.
E, Fakat zaman zaman ego olarak kullanıyor. Zaman zaman da kendilik dediğimiz bir kavram yerine kullanıyor. Daha sonra bunu ayrıştırdılar ama kendilik dediğimiz şey de şu: ego. Benim bir egom var, benim bir kapasitem var. Benim yapıp ettiklerim var. Ama ben kendimi kendi içimden göremem. Yani benim, ya ego kendisini merak ediyor. Ben neye benziyorum? Ben güzel miyim, çirkin miyim? İşte başarılı mıyım, başarısız mıyım? Değerli miyim, değersiz miyim? Neyse yani ego kendisini merak ediyor. Egonun kendisine dışarıdan bakmaya ihtiyacı var. Çok basit, bu, buradan örnek verebiliriz mesela. Bu yayını yaptıktan sonra ben de izliyorum kendimi. Diyorum ki ya elimi çok kullanmışım mesela.
Hı.
İşte şuna dikkat edeyim. İşte saçım şöyle olmuş, kaşım böyle olmuş. Dışarıdan mutlaka biz burada bu konuşmayı yapıyoruz, çıkıyoruz ama gayri ihtiyari soruyorum insanlara, izleyenlere nasıl oldu, beğendiniz mi, eleştirdiğiniz bir yer var mı diye. Neden böyle bir şey merak edeyim? Çünkü ben yaptığım, yani kendimle ilgili, yaptığım işle ilgili iyi ya da kötü bir şey mi yaptım, doğru ya da yanlış bir şey mi yaptım ya da kendi içimde kendimle ilgili ben e, bu işi biliyor muyum, bilmiyor muyum gibi mutlaka şeylerim var. E, sorularım, sorgularım var. E, bunu dış dünyadan alacağız. Nasıl alacağız? Çok yoğun bir akış var zaten.
Çok yoğun bir akış var dış dünyadan.
Dış dünyadan bize.
Tabii daha önceki yayınlarda konuşmuştuk ya, yani biz içe alıyoruz. Her şeyi içe alıyoruz. Her şey kayıt altında demiştik. Bu akışı dört kaba, yani dört kanaldan bahsediyoruz biz. Ee, birisi duygusal, birisi motor, birisi e, afektif ve kognitif dediğimiz, yani duygu ve düşünceyle ilgili kanallar.
Hı.
Yani ben duyu organlarımla dış dünyayı içime alıyorum. E, motor derken hem kendi davranışlarım hem başkalarının davranışları, bunlara bakıyorum. Bunun neticesinde bir düşünce beliriyor. Ha, ben bu işi iyi yapıyorum, bak ben çok iyiyim, işte ne güzel işte yayın yaptık, ne güzel konuşmuşum diyorum ya da tam tersi, aa elimi, elime yüzüme bulaştırmışım diyorum.
Hı.
En sonunda da yine nihai şey e, duyguda, hep duygu duygu deyip duruyoruz. En nihayetinde bu üç kanaldan elde ettiğim verilerde, verilerin sonucunda bir duygu beliriyor. Ha, ben kendimi ya kötü hissediyorum ya iyi hissediyorum. Böyle bir şey, yani dört e, kanaldan sürekli bir data akışı var. Ego, e, ego kendisini merak ediyor. Ego kendi resmini çiziyor. Sabah kalktığımız zaman aynaya nasıl bakıp kaşımızı gözümüzü düzeltiyorsak, saçımızı başımızı düzeltiyorsak, sürekli kendimizle ilgili bilgileri de dış dünyadan sürekli ne derler ona, e, güncelliyoruz ya da teyit ediyoruz ya da değiştiriyoruz. Yani şu, şurası yanlış oldu, bak şunu yapma diyorlar ya da burası yanlış, bu yayınla ilgili diyorum mesela.
Peki dış dünyanın verdiği bilgiler e, çok sağlıklı mı olur her zaman? Mesela diyelim ki bu yayından örnek verdin ya.
Olmaz.
Şimdi bu yayın işte nasıldım?
Hı hı. Hı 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 hı.
Efendim elimi çok mu kullandım falan diyorsun.
Tabii.
E, izleyicinin bir tanesi diyor ki elini çok kullandın. E, güzel olmadı diyor. Bir başka izleyici de elini çok kullandın, çok güzel oldu diyor.
Hı hı. Çok güzel oldu diyor, evet.
Ne yapacağız o zaman?
Hı. E, şöyle, biz dış dünyadaki bilgileri, dış dünyadan aldığımız verileri kaba ve künt bir şekilde, yani böyle biraz şey, hani lönk diye alıp içimize oturtmuyoruz. Yani biz bunları kendi içimizde, kendi hamurumuzda asimile ediyoruz. Yoğuruyoruz, öyle diyelim yani. Yoğuruyoruz.
Dışarıdan gelen bilgileri.
Tabii. Yani doğumdan itibaren bu böyle olduğu için e, tabii bu e, kaynağın ilk bebek doğduktan sonraki ilk şeyi e, dış dünyadaki ayna annedir. Anneden aldıklarımızla başlıyoruz bu işe. Zamanla dış dünyadan almaya devam ediyoruz. Ama bu şu şekilde oluyor. Yani özdeşimler ya da nasıl diyelim böyle çok e, büyük e, içe almalar yapmıyoruz. Çok büyük içe almalar. Ya ben sizin bir huyunuzu, bir davranışınızı beğeniyorum. Ben de yapabilirim. Ama sizin gibi tıpatıp sizin aynınız olmaya çalışırsam orada sorun var. Yani orada bir problem var.
Ben bu beğeni kelimenden bir şey sorayım mı?
Hı.
Yani yani mesela dışarıdan gelen bilgiler, aynaya baktın, kamerada kendini gördün ya da efendim bana baktın, işte bir şeyi beğendin.
Hı hı. Yani dış dünya ayna bizim için. Hı hı.
Beğenilerimiz nasıl oluşuyor bizim?
Çok zor.
Yani şu, şimdi şöyle bir şey mi var? Ee, yani beğenilerimiz biz doğarken yapımızda ona biz eski dilde mündemiç deriz.
Hmm, evet.
İçkin olarak mı geliyor benim kişisel beğenilerim, yoksa benim kişisel, kişisel beğenilerim yaşarken annemden, efendim ailemden, yaşadığım kültürden hareketle mi oluşuyor zamanla?
Ben bunu, bunu böyle derim, böyle düşünürüm ama bu benim herhangi bir kaynaktan okuyup teyit ettiğim bir bilgi değil. Kişisel bir cevap vermiş olurum o zaman. Ee, etrafımızdan, çevremizden etkilenerek oluşturduğumuzu düşünüyorum. Ama şimdi bu şey, e, hani şöyle bir kaynağa dayandırıyorum diyemem, onu söyleyeyim yani. Beğenilerimiz bir de içkin yani mi?
Hmm.
Bence değil. Bence dış dünyadan mutlaka etkileniyoruz. Ama bu benceli bir cevap oldu. Bence bu çok şey değil.
Tamam, bence o, ben senin benceni daha çok önemsiyorum.
Hı hı. Hı.
Niye? Şimdi bence bir şey söylerken bütün okuduklarının yönlendirmesiyle bir şey söylüyorsun.
Evet, evet.
O yüzden o bence üzerinden git ben. Öyle bence, bence üzerinden git.
Şimdi şöyle şöyle düşünelim. Ee, biz kendimizi bile, kendimizle ilgili bilgi edinmek için bile dış dünyaya ihtiyaç duyuyoruz zaten. Aynaya ihtiyaç duyuyoruz ki beğeniler de bu işin içine mutlaka girer. Yani ben kendimle ilgili bir, bir bugüne kadar gelmişim bu yaşıma. Kendimle ilgili ben şöyleyim, ben böyleyim diye bir düşüncem var. Ee, mutlaka, mutlaka bu şey değil. Yani doğuştan ben bir şey getirdim. O böyle devam ediyor. Bu mümkün değil yani. Bu.
Kişinin kendisiyle ilgili tespitinde kendini kandırıyor olma ihtimali var mıdır?
İşte kendilik yani e, bir kere ben kendimle ilgili düşüncemi merak ediyorum. Nasıl bir insanım diye merak ediyorum ama bunun cevabının gerçekçi olması gerekiyor. Zaten bunun cevabı gerçekçi olmadığı zaman sorunlar başlıyor.
Hmm.
Şöyle düşünelim yani ben burada şimdi kameraya bakıyorum ve diyorum ki ben dünyanın en iyi psikoloğum diyorum mesela. Anlatabiliyor muyum? Ve esiyorum, gürlüyorum.
Evet.
Ya da başka türlü ya da e, ben hep aynı örneği veriyorum. Yani bazen işte e, çeşitli kanallarda işte müzik dinleriz. Ya çok kötü yani ses iğrenç, berbat yani ama söylüyor yani e, adamın kendinden haberi yok falan derler ya. Yani bu tarz şeylerde de karşılaşıyoruz. Yani iyi bir şey yaptığınızda gerçekçi bir tasarım yok kendisiyle ilgili kişinin.
Yani ben şunu, evet ben şunu merak ederim yani. Acaba herkes, herkes mi yalan söylüyor? Mesela konuşuyorum. Benim de işte talebelerle falan konuşuyoruz. Ee, ben hiç kin gütmem diyor.
Hmm.
Kendiyle ilgili böyle bir iddiası. Ben hiç kin gütmem diyor. Ama dışarıdan ben bakıyorum.
Hmm. Hmm.
E, problem yaşadığı bir kişiyi neredeyse hiç affetmiyor.
Hmm. Evet.
Ama ne zaman kendini tanımlasa Ben hiç kin gütmeyen birisiyim diye tanımlıyor.
Hı hı. Evet.
Burada numara mı yapıyor?
Yok, hayır. Bunlar değil.
Yoksa kendisi hakkında gerçekten mi böyle düşünüyordur?
Tabii. Tabii kendilikte sorunlar var ya, öyle öyle düşünüyoruz yani kendilikte. Yani ego benim operasyonel birimim, her şeyi yapan eden birimim ama e, kendilik de benim e, temsili kısmım. Yani ben kendilikle kendimi dış dünyaya sunuyorum. Diyorum ki ben şöyleyim, ben böyleyim diyorum. Mesela dış dünyaya bunu sunuyorum. Ama e, şöyle söyleyelim. Bu gerçekçi olmak zorunda. Tekrar söylüyorum. Gerçekçi olmazsa o zaman işte patolojiler de başlıyor. Yani
Gerçekçiliği nasıl sağlarsın?
nasıl sağlarız? Yani daha önceki yayınlarda hep gittik o işte ilk bebekliğe gittik ya.
Hmm.
Yani iş oralara gidiyor. Oralara ben tekrar girmek istemiyorum yani. Hani şey, dönüp dönüp hep aynı hikayeyi anlatmak istemiyorum ama.
Ama buraya dönüyor hikaye diyorsun.
Ya oraya dönüyor, evet, oraya dönüyor. Bugün kendilik ya da zaman zaman kişilik derler, kişilik bozukluğu ya da kendilik bozukluğu derler. Bunlar ağır patolojiler olarak değerlendirilir. Ee, şöyle düşünelim. Ee, kişi kendinde bir problem görüyor ve yardım arayışına gidiyor. Ya diyor ki işte ben benim şu problemim var. Ama kendilikle ilgili sorun olanlar kendisinde herhangi bir problem görmez. Yardım arayışına da pek gitmez. Daha doğrusu giderlerse de ya bu insanlar niye böyle? İşte Seyfettin Hoca niye böyle? Hüseyin Bey niye böyle? Ahmet bana şunu dedi. Yani anlatabiliyor muyum? Yani kendi içini göremiyor.
Yani bu tür kişilik sorunu gibi görünen bu şey mesela bir insanın hayatının akışını bozabilir mi illaki yani? Bozmadan da bu tür sorunlar olmaz mı insanların?
Olur. Yani şey, yelpaze gibi yani hafif olur. Çok olur.
Ha, yani
Biraz o kendiliğin şeyine girebiliriz yani ya da egonun işlevleri, hani ego, egonun en önemli işlevi yani şeydir işte, ne diyelim, sınırları net çizmesi lazım.
evet.
Yani sağlıklı bir egonun sınırları net çizilecek. Yani bir başkasının duygusu gelip onu basmayacak, işgal etmeyecek. Engellenmeye karşı tahammülü olacak kişinin. Yani bu e- sağlıklı sağlıklı bir sağlıklı bir egodan bahsediyoruz.
Mesela bir örneklendirsek bunları böyle birer ikişer örnekle.
Bir de bir örnek verelim. Nasıl verelim? Mesela bir başkasının hani sınırları net olacak dedik ya, bir başkasının duygusu onu basmayacak derken bazen insanlar işte trafikte bağırıyor, çağırıyor, bir şey oluyor, şu oluyor, buluyor. Hani biz de uyuyoruz bazen yani. Biz de öfkeleniyoruz. Yani başkasının duygusu onu basmayacak derken mesela bu ya da engellenmeye karşı tahammülü olacağı hani birçok örnek verebiliriz.
Hmm.
Yani en küçük bir engellenmede bile ortalığı velveleye vermek var. Bir de buna karşı biraz daha tahammüllü olmak var.
Ben kendi hakkındaki bilgiler meselesini yani netleştirmek niyetindeyim ya da onu görmek istiyorum.
Hı
Mesela kendimizin duygularımızı bildiğimizi düşünüyoruz. Duygularımızı.
hı.
Şimdi biraz önce verdiğin şeyler, verdiğin örnekler şekille ilgiliydi.
Hı hı.
İşte elini şöyle yapıyor, saçım sakalım nasıl, kaşım nasıl görünüyor falan.
Hı hı. Kendi tabii. Hı hı.
Ee, buradan bir beğeni oluşturuyorsun ya da beğeniler üzerinden bu davranıştan vazgeçiyorsun.
Hı hı.
Bu davranışı sahipleniyorsun.
Hı hı.
Bir insan kendi duygularını yanlış tanımlayabilir mi?
Evet. Hı hı.
Yani mesela şöyle, aslında sevmediği bir şeyi sevdiğini zannedebilir mi?
Edebilir. Yani buna teknik bir cevap verdim ben şimdi, direkt edebilir dedim. Şöyle, e, kendi duygularını tanımak ya da kendi duygularını tanımlamak, daha önce bahsetmiştik. Yani bu tanımak ve tanımlamak daha çok düşünen, e, muhakeme eden, akıllı mantıklı tarafın işi ya. E, az önce dedim ya, yani kendilik dediğimiz kısımda sorunu olanların e, genelde hani kendilerinde bir problem bulmayıp dış dünyaya e, problem bulmaları gibi.
Tamam. Ha.
E, yani o e, kendi duygularını çok iyi şey yapamaz. E, göremez yani, onu söyleyeyim. Biz zaten bize çok kapalı bir alandan hisseden taraf kapalı bir alan ama kendi, yani kendimizle ilgili tasarımımızda da bir bozukluk varsa orada işler iyice karışıyor.
Hmm.
Biz buna sahte kendilik de diyoruz aslında. Yani kişi e, biraz daha şey yapalım böyle e, şey ne diyelim, böyle şey örnekler verelim.
Tabii iyi olur. Ha.
Ajite örnekler verelim. Mesela A kişisi e, belli bir dünya görüşü var, belli bir şeyi var diyelim. Hani yıllarca işte bir yerlere gelmiş. Sonra bir bakmışız bir başka cenaha anında şak diye geçiş yapabiliyor mesela.
Başka bir dünya görüşünü.
Tabii başka bir dünya görüşüne anında geçiş yapabiliyor. Şimdi bunu şöyle düşünebiliriz. Yani ben bir e, bir olay, bir durum karşısında benim bir tavır sergi, bir tutum sergilemem gerekiyor. Bir e, bir şeyler yapmam gerekiyor ama ilk yapacağım şey nedir? Kendi içime dönüp bakacağım. Kendi içimde bir sinyal bulmam lazım. Kendi içime dönüp sinyal bulamıyorsam zaten orada sorun vardır.
Hmm.
Yani biz buna şey, içerisi biraz şey olmuş, ne diyelim, harap olmuş içerisi biraz. İçerisi bakımsız. Yani kendilik e, şey, ne diyelim, boş diyelim, yani boş gibi diyelim.
Hmm.
O zaman ne yapıyoruz? Başkalarının gözlerine bakıyoruz. Yani Seyfettin Huca acaba ne der bu konuda diyorum. İşte Ahmet ne der, Mehmet ne der acaba bu konuda diyorum.
E bu çok yaygın bir şey.
Bu yaygın ama kendi içinde mutlaka bir sinyali oluyor herkesin.
Hmm.
Kendi içinde bir düşüncesi yine oluyor. Ne oluyor? Benim kendi içimde, kendi dünyama dönüp baktığım zaman bir şeyim oluyor. Yani bir şey görüyorum diyelim. Sonra Seyfettin Hoca böyle deyince ha ben bunu değiştirebilirim. Bunda problem yok. Ama kendi içinde hiçbir şey görememesi o kötü bir şey. Yani bu Biraz şöyle oluyor. Yani etraftan derme çatma, sağdan soldan bir şeyler toparlayıp, hani dış dünyadan sürekli veri akışı var ya bize.
Evet.
Sağdan soldan bir şeyler toparlayıp böyle yamalı bohça bir, gibi bir kendilik tasarımı geliştiriyor kendisine. Öyle düşünebiliriz yani. Tabii hisseden taraftan bahsediyoruz. Bence biraz karışık konulardan bahsediyoruz ama inşallah anlaşılır oluyordur inşallah yani.
Olsun. İnşallah ya. Şimdi yani bundan belki ne kadar bağlantılı bilmiyorum ama senin ilk işte söylediğin bir cümle var. Kendi kapasitelerimiz diye bir şeyden bahsediyoruz.
Hı, evet, evet. Yani e, egonun işte şeyleri, bir de kendilik dediğimiz şey, yani e, şöyle diyelim, ego ve kendiliği bir madalyonun iki yüzü gibi düşüneceğiz. Birisi operasyonel birim, her şeyi yapıp eden taraf, diğeri de temsili taraf. Tabii bu temsili kendilik dediğimiz şey e, aslında içeride hissedilen, içeride deneyimlenen bir şeydir kendilik. Ee, mesela nedir? İşte sağlıklı bir kendilik ne olabilir? Nasıl bir işte sağlıklı kendiliği olan birisi? Az önce egodan bahsettik ya.
Hı.
Bir de kendiliğe geçelim. Spontandır. Yani doğaldır, içtendir, samimidir.
Hı.
Efendime söyleyeyim. Ee, mesela e, bir e, bir olay tutum belirlemesi gerekiyor. Sıkıntı yok. Kendi içindeki sinyali alır, dışarıya yansıtır. Birilerinin gözlerinde bir şey araması gerekmiyor. Ama e, hani zam, vazgeçmesini de bilir. Yani sağlıklı bir kendilikten bahsediyor. Yani dış dünyadan bir şey geldiği zaman ya burada bir şey yok, senin bu düşüncen dedi.
Olumsuz.
Vazgeçmesini, geri adım atmasını enerjisi kendindendir.
Hı.
Hatırlarsanız daha önce demiştik yani sabah kalktığımız zaman dayak yemiş gibi mi kalkıyoruz? Yani enerjisi kendinden. Bir başkasının onu harekete geçirmesini beklemez. Kendisi harekete geçirir. Hatta kendisi başkalarını harekete geçirir. Öyle düşünebiliriz yani.
Hocam çok az insan öyle olur ya.
Daha renkli bir hayat yaşar. Yani kendi dünyasında daha renkli bir hayat yaşar.
Enerjisi kendinden kaç insan çıkar? Çok mu çıkar diyorsunuz?
Acı konuşma yapmak istemiyorum. Çok acı konuşmalar yapmayalım.
<laughs>
Hani yayından önce böyle off the record konuşma yaptık zaten. Hani e, bu iş hani gidiyor işte çocukluğa dayanıyor derken onu kastediyorum.
Ama bence de önemli bir mesele. Peki bu e, kapasitelerimiz meselesi var ya, herkesin bir kapasitesi var. Kendine ait, değil mi? Kendiliğinden doğan.
Tabii.
Bunu hayata nasıl taşıyacak?
Şimdi şöyle e, bir kere hani o kendiliğin hani bir sürü bir sürü şey var. O yani kendi hayalinin peşinde koşar. Yani hayata nasıl? Sağlıklı bir kendilikten bahsediyoruz.
Hmm.
Yani kendi e, hayalinin, ideallerinin peşinden koşar. Ya ben işte ne diyelim, ben gitar çalacağım diyor. Ailesi diyor ki oğlum bırak işine gücüne bak diyor. Gitarı sonra çalarsın diyor. Yani atıyorum yani. E, ya da başka bir şey söylüyor. Bizde özellikle biliyorsun hani şey bu işte hem görsel sanatlar hem güzel sanatlara karşı böyle bir şey bakış var ya yani. E, halbuki oradan çok güzel şeyler olabilir. İşte daha dün Ömer Karaoğlu'nun konserine gittik mesela, ne güzel çalıyorlar. Oğlu da çalıyordu. Güzel yan flüt çalıyordu.
İşte sen ne güzel diyorsun. <laughs>
<laughs> Evet. Kendilik ve ego hani bir madalyonun iki yüzü gibi, egonun fonksiyonlarında bir sorun varsa kendiliğe mutlaka yansır. Kendilik de varsa egoya da yansır. Egonun ne olduğuna girelim mi bilmiyorum ki.
Evet, iyi olur. Biraz girelim yani.
Yani biz daha çok bilişsel işte bilişsel yetilere ego diyoruz.
Tabii ya.
Aslında ego bir düzenleyici bir kavram. Yani e, bilinç, algı, muhakeme, her hepsi e, e, ne ego diyebiliriz. Ama bunu şey yapmayalım. Yani nörolojik bu fonksiyonlarla egoyu özdeş tutmuyoruz. Ego bu organizasyona deniliyor. Öyle diyelim. Çok mu karıştırdım?
Yani şöyle, bizim açımızdan örneklendirilmesi önemli bence. Yani örneklendirildikçe ben anlayabiliyorum zaten.
Hı. Hı hı.
Yani.
Evet. Meraklı izleyiciler için de bu bilgileri Ahmet Çorak'tan aldım ben. Hani onu da söyleyeyim yani şey, yani isim olarak bu çok güzel bir, bir, bir iyi bir nörolog kendisi.
Hmm.
Ee, şimdi ego nasıl gelişiyor o zaman oraya iyice giriyoruz, çekirdeğe doğru gidiyoruz.
Tamam yani işte.
Tamam. Ego nasıl gelişiyor? Yani tamam. Ee, egonun erken dönem gelişimini onun eline veremeyiz. Yani onun emrine veremeyiz. Yani o zaman varlığı kendinden mündemiç olur işte. Yani o, o zaman heh, heh.
Ha işte o zaman yapmaya illa dışarıdan bir müdahale oluyor.
Ne, ne olabilir? Yani egonun erken dönem gelişimi nasıl bir şey? O zaman erken dönem gelişimi derken ne geldi aklına hocam senin mesela erken dönem gelişimi?
Yani ben yani senin söylediklerinden yola çıkarak söyleyeyim.
Düşün, düşünsün, izleyici de düşünsün bakalım.
Hani annenin duygu havuzundan besleniyor dedin ya.
Hı hı. Hı hı.
Yani herhalde bir insanda kendisinin <clears throat> egosunun oluşumunda da en etkili olan annesi gibi görünüyor.
Tabii tabii tabii. O öyle ama biz daha çok şey yapıyoruz. Yani nörolojik fonksiyonlara, bilişsel yetiler diyoruz ya ego için. Aslında başta genetik.
Tamam.
Genetik yani sistem, hani en başta demiştik ya, genetik yani sistem otomatik işliyor. Her şey yolunda yani bebek doğdu, herhangi bir işte hani özel durumu olmayan bir bebekten bahsediyorum.
Hı.
Belli bir süre genetik o işi şey yapar, kendisi götürür. Bilişsel yetili, nörolojik fonksiyonlar. Ego zamanla yönetimi devralır. Daha daha şey söyleyelim. Ego bu organizasyonun genel adı diyoruz egoya.
Aslında ego da oluşuyor.
Tabii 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 tabii.
Değil mi? Yani
Ego ve kendilik bir arada oluşuyor. Madalyonun iki yüzü bir arada oluşuyor.
biz bir yandan yani çocukluktan, bebekten itibaren belki biz bir yandan da egomuzu oluşturarak büyüyoruz.
Hı. Tabii. Tabii.
Şimdi burada devreye birçok faktör giriyor. Yani tamam, anne babanın sadece ruhsal halleri falan değil, tutumları falan değil. Yani içinde büyüdüğü toplumun değer yargıları devreye giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Belki yaşadığı toplumun diyelim ki savaş ortamında büyüyor.
Hı hı.
Etki etmiyor mu?
Eder.
Yani sakin bir ülkede doğup büyüyenle çocukluk devresini bir savaş ortamında geçirenin herhalde geliştirdiği ego çok daha farklı oluyordur. Kendilik kavramı farklı oluyor.
Kendilik daha farklı oluyor diyebiliriz.
Ha.
Çünkü egoyu biraz daha böyle hani nörolojik fonksiyonlar, bilişsel yetiler gibi düşünüyoruz ya. Yani egoyu şuna benziyor. Bir bina, ya binanın on tane katı var. İkişer daireden yirmi tane daire var. Yani burada maksimum kalabilecek kişi sayısı belli. Yani ego budur.
E, kendilikte yani dedim ego ile kendiliğin uyumu da budur. Yani yirmi tane daire var, maksimum kaç kişi kalabiliyorsa kalıyor mu? Sorun yok.
Hmm.
E, buraya ne yapıyoruz? Buraya e, kalabilecek işte yüz kişi kalabilecekse üç yüz kişi sığdırmaya çalışıyorsak diyoruz ki yani hani bazen insan oluyor ya, ben hani şunu yaparım bunu ederim derler. Hani e, ama yok yani bir şey yok. Hani böyle bir yeteneği yok. Ben e, işte ne diyor? Ben işte çok güzel saz çalarım diyor ama sazı çaldığı zaman tın tın diye sesler çıkıyor. Yani e, ha yani evet yani genelde bu şey yani göze batar toplumda ama daha aslında çok olanı e, yani binanın yarısını bile doldurmuyor birçok insan.
O beğeniyor sadece.
Yani kendi potansiyelini kullanmıyor. E, çünkü kendilik tasarımı yine gerçekçi değil. Yani ben yapamam diyor. Yani ben beceremem diyor.
Ama bu da mesela verilmiş bir şey değil mi? E, hal değil mi?
E, dış dünyanın etkisi var tabii ama hani dedik ya o ergenlik dönemi dedik ya, orada işler değişiyor.
Hmm.
Yani orada e, o kusurları görmeye başlıyor ya.
Şöyle bir bakıyorum mesela, yani ben yapamam.
Hı hı.
Bu yaygın bir problem olarak karşıma çıkıyor.
Hı
Ve öğretmenlik tecrübemizden yola çıkarak söyleyelim.
hı.
Ee, sonra bir döneme geliyor. Bu sefer de bu ben yapamam halinden kurtulmaya karar veriyor.
Hı hı.
Ee, bir bakıyorsun ben her şeyi yapabilirime dönüyor.
Hı. İşte gerçekçi değil yani işte.
Yani onu diyorum. Gerçi bu sefer bir problemden başka bir probleme geçiş yapıyor.
Hı hı. Hı.
Şöyle başka bir yere çekeyim bu konuyu.
Olur.
Bütün sahip olduğun psikolojik bilgiler, insanın kendiliğiyle ilgili, egosuyla ilgili, bebeklikten bebeklik öncesinden genetik tüm bilgiler çocuk eğitimine, kendi çocuklarının eğitimine nasıl bir katkı sağlar?
Hı hı. Hı. Sıfır. Benim eşim bunların birçoğunu bilmiyor. Anlatmıyorum da.
O zaman biz ne yapacağız bu bilgileri?
<chuckles> Dedim ya doğal süreci bozmayacağız. Yani eğer meseleye bilgi merkezli yaklaşırsak.
Ama ben biliyorum.
<chuckles>
Şimdi mesele o. Bak gerçekten söylüyorum, ben biliyorum. Şimdi bilince bilmiyormuş gibi davranabilir misin?
Şimdi şöyle, e, yani tabii ki eşim bazen sorar eder falan ama mesela onunla oturup bir ders gibi, aha bu böyle, aha bu böyle gibi asla şey yapmıyor. Çünkü e, annenin e, bu işi daha önce hormonlarına bırakması, annenin bu işi kendi sezgilerine bırakması çok önemli. Asıl olan bu zaten. E, çocuğun, tabii çocuğu nesneleştirir yoksa.
Doğal bir annelik yapacak yani.
Anne yoksa çocuğu nesneleştirir. Biraz ters geliyor, biraz tabii eleştiri de alıyoruz bu konuda ama e, ne diyeyim şimdi yani yalan mı söyleyeyim yani böyle böyle.
Yok, yani bunu görmek istiyorum.
Hı, evet.
Yani şöyle bir düşünce var. Mesela e, psikoloji bilgimiz artsa genç çiftlerde diyelim, tamam mı? Çocuklarla ilgili e, Yani iki sıfır iki yaş grubu çocukları, efendim iki dört yaş grubu, ilk altı yaş.
Hı Hı hı.
Bu bilgilerimiz arttıkça daha iyi anne baba oluruz. Böyle bir kanaat var yani.
Yani çok bilgiye gerek yok yani. Koşulsuz sevip sınır koyacak anne. Bu kadar yani. Aile koşulsuz sevip sınır koyacak. Ee, şundan bahsediyorum. Bütün bu konuştuklarım e, herhangi bir ağır patolojisi olmayan annelerden bahsediyorum.
Tamam, onlar için.
Yani onlardan bahsediyorum. Ee, yani işte kendilikle ilgili sorunları olan bir kişi varsa tabii ki o da sorunlar olabilir yani.
Yani mesela uzun dönem boyunca, belki yüzyıllar boyunca anneler, babalar da dahil, yani anneler, babalar bu tür teknik, ilmi, bilimsel bilgilere sahip olmadan çocuk büyütüyorlardı.
Hı hı.
İnsanlar e, yani ne diyeyim, travmatik mi büyüyorlardı? Sorunlarla büyüdüler. Sorunlar olanlar vardır belki tabii de.
Ya sorunsuz bir dünya yok. Yani e, bir anne işte e, bir bayan hamile kaldıktan sonra doğum yapacak, işte üç yıl, beş yıl, altı yıl o çocuk. Yani bu, bu bayanın e, duygu dünyasında hiçbir şey olmasın. Hani her şey onun düzgün olsun. Çocuk böyle bir, böyle bir şey yok zaten. O in, o küçük kırılmalar, yani biz, biz sağlıklı insana hayal kırıklığı yaşamış.
Öyle bir dünya yok diyorsun ya.
İncinen, incinen insana sağlıklı insan diyoruz. Yani hiç hayal kırıklığı yaşamamış. Hiç incinen.
Hocam bir daha o tarifi alalım.
Tahir Hoca'nın yine Tahir Hoca'ya gidiyor.
Bak şimdi biz Konyalıyız.
Daha <laughs> e, sağlıklı insan hayal kırıklığı yaşayan, sağlıklı insan incinen insandır yani. Uygun seviyede, optimal kırılmalar diyoruz. Uygun seviyede kırılmaları çocuk yaşayacak. Zaten bugün sorunumuz o. Yani yani nasıl diyelim, çocuk çocukları biraz fazla e, ya evet yani o bir duyguları ne yapacağız?
Hep mutlu etmeye çalışıyor.
Niye yani niye onlar var yani hayatımızda?
Ben izliyorum kendi etrafımda efendim. Küçük çocuk büyütenlere bakıyorum. Çocuğu hep mutlu tutmak çabasındalar.
Hı, evet.
Yani
Halbuki diyoruz ki o duyguları da deneyimleyecek çocuk ailenin içerisinde.
e burada sen söyledikten sonra ben daha çok dikkatimi çekti.
Hı hı.
Mesela diyelim ki oyuncağından dolayı bir kriz yaşıyorlar.
Hı hı.
Hemen müdahale edip e, efendim onu mutlu etmenin bir başka yolunu bulmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ama mutlaka hep mutlu olsun, üzgün hiç olmasın.
Hı, evet. Ya bazen yetişkinler de böyle düşünüyor. Ya ben de isterim, sürekli mutlu olmak isterim de böyle bir dünyada yaşamıyoruz işte diyorum ya.
Ben hep mutluyum ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet. İşin daha doğal gitmesi gerekiyor diyorsun.
Yani o işte kendilikle ilgili, hani kişinin kendisiyle ilgili gerçekçi bir tasarımı olmazsa ve dış dünyadan sürekli sinyallere muhtaç bir hayat yaşadığı için eee, o yüzden bazen savrulmalar görüyoruz. Yani A cenahından B cenahına hızlı geçişler görebiliyoruz. Bunlar içeride deneyimlenen, hissedilen şey, duyguyla ilgili aslında. Yine temelinde duygu var. Ama biz ne yapıyoruz? Biz olayı entelektüel bir şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Bazen.
Sanki daha sahici olmuyor.
Yani evet biraz şey olmuyor.
Kendini tanımlama, kendini bilme işinin daha düzgün yürümesi gerekiyor o zaman yani.
Hı hı. Hı hı. Ne zor işmiş değil mi kendini tanımak?
Yani ya bu üzerinde çok konuştuğumuz bir şey bu.
Evet.
Yani bencillik, ben, benlik, ego, işte ne bileyim egoist.
Hmm.
Çok kullandığımız kavramlar.
Yani şöyle bir, ön, bir önceki yayınlardan birisiyle ilgili e, sizin de tanıdığınız bir ortamda böyle ya benim işte güzel falan işte dediler, çok güzeldi yayın falan. Güzel abi dedim, ben de beğendim deyince kızdılar bana. <laughs> Yani ya benim tevazu ya bunda bir şey yok ki, anlatabiliyor muyum? Yani e, e, evet ya insanın kendisini beğenmesi güzel bir şey.
Yaptığımı beğendim diyorsun yani.
Kendini beğenmesi derken yani kendini beğenmişlik anlamında söylemiyorum. Yani artısını eksisini görmesi çok güzel bir insan.
Ya kendini beğenmişlik. Ya bütün bu konuştuklarımızın mesela bizim bir ahlaki karşılığı vardır. Ne zaman ahlaki karşılığı olur? İnsan ilişkilerinde olumsuz sonuçlara yol açarsa, yani kendini beğenmişlik bir başkasını aşağılamaya dönüşürse, yoksa bir insanın kendisini, davranışını, hatta görüntüsünü beğenmesi, onun daha sağlıklı ruh haline sahip olmasını getirmez mi?
Hmm. Hı hı. İşte aynaya bakınca iyi bir insan görmek güzel bir şey ya.
Ya Resulullah Aleyhisselam'ın aynaya baktığı zaman söylediği sözü ezber biliyorsundur nasıl olsa yani.
Biliyorum da sizin yanınızda ayıp olmasın şimdi.
Evet. Bence çok güzel. Hazreti Peygamber aynaya baktığında böyle söylüyor. Allah'ım benim görüntümü, yaratılışımı güzel yaptığın gibi ahlakımı da güzelleştir diyor.
Hmm.
Yani bu gördüğün, baktığında gördüğü şeyi beğendiği anlamına gelmiyor mu?
Beğen, kötü bir şey değil.
Değil mi? Yani gördün, beğeniyor.
Ya laf lafı açtı şimdi aklıma geldi. Mümin müminin aynasıdır hadisini bu bilgilerle de aslında şey yapabiliriz. Yani kendimize biz sürekli kendi içimize bir şeyler katıyoruz. Yani siz benim e, dünyama bir şey katıyorsunuz, ben sizin dünyanıza bir şey katıyorum. Böyle de bakılabilir. Bilmiyorum o hadis buna uyar mı?
Bence güzel bir uyarı oldu. Hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam, sağ olasın.